İl Genel Meclisi Ekim ayı toplantıları ilk oturumla başladı. Başkan Musa Yılmaz alınacak kararların hayırlı olması temennisinde bulundu. Kütahya İl Genel Meclisi Ekim ayı toplantıları başladı. İlk birleşimle başlayan Ekim ayı toplantılarının açılış konuşmasını İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz yaptı.
beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu on ikinci maddesi gereğince yapılacak olan Ekim ayı toplantılarının birinci birleşimini açıyorum. Meclisimiz bugün gündeminde yer alan konuları görüşüp karara bağlayacaktır. Alınacak kararların ilimize ve ülkemize hayırlar getirmesi dileğiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bu arada Tarım Müdürümüz ve ekibi de aramızda. Ben değerli konuklarımıza meclisimiz adına hoş geldiniz diyorum.
Toplantıya Kütahya Valisi Ali Çelik de katıldı. Yılmaz gündemin ilk maddesini meclis üyeleriyle paylaştı.
Kütahya ili Dumlupınar ilçesi Zafer Mahallesi yüz doksan beş ada beş parselde bulunan taşınmazın Dumlupınar Belediyesi'ne olan tahsisinin kaldırılması talebinin görülüş, görüşülmesi var. Efendim daha önce belediyenin talebi üzerine biz burayı belediyeye tahsis etmiştik. Şu anda vazgeçtiler. Tekrar e, tahsisi kaldırıyoruz ve mülkiyeti özel idarede olan yer. Şayet bir kamu kurumu veya ihtiyaç ihtiyaca binaen bir kurumumuz tarafından orada istenilirse tekrar tahsis edebiliriz veya ne yapabiliriz düşünebiliriz. Bu konuda arkadaşlardan söz almak isteyen var mı? Yok. İdari teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Ekim ayı toplantıları ilk birleşimi gündem maddelerinin karara bağlanmasıyla devam etti.
Tamamen yukarıdaki öğretmen evine gelinceye